Evet değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki videolarda WhatsApp Web'de telefon numarasıyla oturum açmayı anlatmıştık. Şu an bu özellik Microsoft Store'dan indirdiğimiz normal WhatsApp uygulamasına da geldi. Sizlerle hemen kısaca buna bakacağız. WhatsApp'a gidiyoruz. WhatsApp'a girdiğimiz anda
WhatsApp. WhatsApp pencere. Başlayın düğmesi.
başlayın diyoruz. Bir kere tap yapıp enterladığımız zaman burada bir kere tap yaptığımızda
Alternatif olarak telefon numarası kullanarak bağla. Telefon numarası kullanarak bağla link.
alternatif olarak telefon numarası kullanarak bağla seçeneğini işaretliyoruz.
Telefon numarası girin yazı alanı boş. İleri düğmesi. Telefon ülke seçim düğmesi kapalı.
Ülkeyi buradan shift tab yapıp
Telefon numarası girin ülke seçim düğmesi kapalı. Açılan pencere. Search country yazı alanı boş. Boş. Boş.
Türkiye,
Türk. Liste. Türkiye doksan seçili değil bir bölü iki. Seçili. Seçilen ülke.
evet Türk ülkeyi aradıktan sonra bir kere tab yaptığınızda sonuç karşınıza geliyor.
Türkiye. Farklı bir ülke seçim. Telefon numarası girin yazı alanı doksan.
Türkiye'yi seçtik. Şimdi burada doksan yazıyor.
Artı. Artı. dokuz. sıfır. Aralık.
En sonuna gelip
Numara kilidi kapalı. Numara kilidi açık.
telefon numaramızı yazıyoruz.
beş milyar üç yüz seksen milyon.
İleri diyorum.
Alternatif olarak ileri düğmesi. Linkin WhatsApp kalın doksan beş yüz otuz sekiz sıfır dokuz C C Y B dokuz B C grup.
Bu kodu girmemizi istiyor.
altmış dört. dokuz C C Y B alternatif olarak Q R kodu kullanarak dokuz C C Y B dokuz B C grup.
Şimdi ben bunu nasıl yapacağım?
Linkin WhatsApp kalın doksan beş yüz otuz sekiz sıfır. Numara kilidi kapalı.
Ben N V D kaydediciyi açıyorum.
Kayıt başladı. dokuz C C Y B dokuz B C grup.
Kodu aldım.
N V D A kaydedici dokuz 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 Aralık dokuz dokuz boş boş dokuz C C Y B dokuz B C grup dokuz C C Y B dokuz B C dokuz Aralık C.
Şimdi telefonuma geliyorum.
Sistem başlat. Play Store. Bildirim göl. WhatsApp. Şimdi WhatsApp yeni cihazı bağlamak için kodu girin. Daral. Bluetooth bağlandı dört nokta beş. Daral. WhatsApp. Şimdi WhatsApp. WhatsApp. İptal düğme. Onayla düğme.
Onayla diyorum.
Bağlı cihazlar. Pin kullan düğme. Parmak izi sensörüne dokunun. Kimliği doğrula.
Parmak izimi okuttum.
Set Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor. Aralık dokuz, dokuz,
Kodumu yazıyorum aynı şekilde.
yedi, sekiz, dokuz, dokuz, Türkçe, Türkiye, Aralık, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor. Aralık, C, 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 Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor.
C, bir tane daha C,
C, C, Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor.
Y harfi,
Y, Y, Türkçe, Aralık, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor. Aralık, B,
Bursa'nın
C, B, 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 Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor.
B'si,
dokuz, sekiz, büyük harf G, B, dokuz, do, Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösteriliyor. B, Aralık, C, Aralık, Aralık,
B J yazacağım ama
Aralık, C, Aralık, B.
şu şeyi kapatacağım.
WhatsApp, WhatsApp pencere, dokuz C C Y B dokuz B C grup, C, B, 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 Türkçe, Türkiye, C.
N V D kaydediciyle kopyalamıştım ben yazıyı.
Giriş yapılıyor.
Evet, giriş yapılıyor diyor.
Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gizli.
Aşama çok bağlı cihazlar. Aratım veya yeni sohbet başlatım yazı alanı boş. Yönetim Bora Fırlangeç sağ ol kardeşim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, WhatsApp Desktop'ta da telefon numarasıyla bu şekilde oturum açabiliyorsunuz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.